Benim de bir şey olmadı. Benim de bir şey olmadı. Geçin ne oluyor? Niye geçiyorum ama? Abi? Ne oluyor lan? Ne? <laughs> ne? ne? Çekil. Nereye? Çekiyor mu? Tamam. Bak benim içerimde. Benim içerimde. O <laughs> <Ne olsa? gülüyor> Gel iki dakika bir Aa, ya sen işte, de. Ya Tamam geliyorum Gel valla benim ağrıyor ya. Geliz oğlum ya gel buraya gel. Oğlum belim ağrıyor. yok hepimizin gibi belalı geç, <laughs> geç. Oğlum şey Ya mu? Şey geç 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 geç. Geç <laughs> geç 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 benim benim geç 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 ben bir yapayım, geç ben. <laughs> geç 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 topuyum geç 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 Gel Tabii... sen ya. Gel. Dur oğlum anne. Evet. Oğlum abi evet. ben ben bilmiyorum abi geç. Orada kenarda sıkor. Dur kendini. Onu geçsene İvan abi sen. Oslanabiliriz gençler. İvan geçecek, İvan geç. Ya de... ya. Hadi. Ya annem ne yapmadım? Adam geçti. Gel sen geç. E zaten geçtik. Bu zaten rahat. Ya ya ya. Allah yıtır botu. Allah'a yıldır basın öyle Anam! Kırmızılar! Asıl madem! Öy! Dik biçikli! Dik! Aaaa! BİLDİK HADİ BİLDİK! <laughs> <mi? Biliyor gülüyor> BİLDİK MEDİ BİLİM MİDİR! Biraz yavaş <gülüyor> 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 <şiştum> <gülüyor> bir <gülüyor> yavaş Yavaş birader yavaş 2-2 oynayalım ya para Fark eder mi birader? İzer yer kasaba Gel. Gel. Abi, yani ses, yani. <gülüyor> ya, <gülüyor> ben de geldim. Lera'nın o gibi. Ya bir sene Bir sene çöktü, bir Bak neye çöktü bu alacağımın aslında. Abi ben bunlara ondan bağırıyorum. O yüzden sesleniyorum. Şimdi yine de konuşuyor bak bak. Bak şimdi. Vallahi bak.